Gençler merhabalar. Günün fizik sorusunda birlikteyiz arkadaşlar. Bu dersimizde lambaların ya da devrenin ışık verme süresi ya da devrenin çalışma süreleriyle ilgili bir soru. Öncelikle hemen sorumuzu okuyorum. Özdeş X, Y, Z lambaları iç dirençleri ihmal edilen özdeş üreteçlere bağlanmış. X lambasının ışık verme süresi T X, Y lambasının T Y, Z lambasının T Z'dir ve bunlar arasındaki ilişki bizden isteniyor. Şimdi arkadaşlar bir devrenin ışık verme süresi üreteçten çekilen akımla ters orantılıdır. Yani öncelikle akımları bulmamız gerekiyor. Bu sorudaki mantığı bir de şöyle söyleyelim. Paralel üreteçler devrenin ışık verme süresini uzatır, seri üreteçler kısaltır. Bu soruda arkadaşlar ben size daha zor soruları yapmanız için bir yöntem vereceğim. Her zaman üreteçleri arkadaşlar böyle bakın, bir tane direnç var, iki tane, üç tane direnç varsa altı değeri bunların katı olduğu için üreteçlerin gerilimini altı volt alabiliriz. Diyelim ki şu direncin değeri de bir ohm olsun. Bu durumda Ohm yasasına göre V eşittir I R derseniz buradan çekilen akımın altı amper olduğunu görürsünüz. Çünkü altı kere bir bize üreticinin gerilimini verecektir. Bir daha söylüyorum. V eşittir I R. Bu Ohm yasası arkadaşlar. Şimdi ikinci devreye baktığımızda e hocam iki tane paralel bağlanmış. Paralel bağlamada eşdeğer gerilim değişmez arkadaşlar. Sadece devrenin ışık verme süresi uzar. Ama ben bunları değer vererek size göstermek istiyorum. Bakın şurası altı voltsa, şurası da altı voltsa bunların eşdeğeri yine altı volt yapar. E, üre-, direncimiz bir ohmsa bu durumda devreden geçen akım yine altı amper olmalıdır. Ama burada şuna dikkat edeceğiz. Bu devreye verilen altı amperin üç amperini bir üreteç, üç amperini diğer üreteç verecek ki şuradan bu iki tane üç amper gelsin ve devre akımı altı amper olsun. Şimdi geldik üçüncü devremize. Yine altı volt, altı volt seri üreteçler bakın artı eksi artı eksi şeklinde doğru bağlanmış. O zaman buradaki gerilim on iki volt yapar. E, direnç değerimiz de bir ohm'dur. on iki eşittir bir çarpı akımdan, akımın da buradan on iki amper olduğunu söyleyebiliriz. Dikkat ederseniz üreteçler seri, yani her birinden on iki amper geçiyor. Şimdi arkadaşlar siyahla gösterdiğim değerlere dikkat edin. Bakın birinci devrede üreteçten altı amper.
İkinci devrede üreteçten üç amper, üçüncü devrede de on iki amper geçiyor. Üreteçten çekilen akıma bakıyorsunuz, devre akımına değil. E, ne dedik? Çekilen akımlarla ışık verme süresi ters orantılıdır. Zaten bir üreteçten ne kadar akım geçerse üreteç o kadar çabuk tükenecektir. Yani ters orantı ne demektir? Ortak katını al. altıyı, üçün ve on ikinin ortak katı on ikidir. O zaman birinci devre iki saniye yanarsa iki kere altı on iki yapar. İkinci devre dört saniye yanar. dört kere üç on iki yapar. Ve üçüncü devrede bir saniye yanar. Bu da yine bir kere on ikiden on iki yapacaktır. X, Y, Z arasındaki ilişki isteniyor. Bakın süreleri buldum. Y lambası dört saniye yanıyor. T Y en büyük. X lambası iki saniye. Z lambası ise bir saniye. Y büyük, X büyük, Z olacak. Cevabımız B seçeneğidir. İstediğiniz bir elektrik ya da diğer fizik konusu varsa yorum kısımlarına yazabilirsiniz. Daha sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.